Sorumuz geliyor. Bir karat elmas kaç miligram ağırlığındadır? A 50, B 100, C 150, D 200.
Vallahi hiç elmas çalmadım. Görsem gerçekliğini ayırt edemem. Satacak müşterisi zordur. Benim için riskli iş. O yüzden hiç bulaşmadım elmas işine. Arkadaşlar da bulaştırmadım. Belli bir piyasası yok.
Buranın heyecanından mı oldu bu?
Tamam anladık, yakışıklısın. Ezelden beri seviliyorsun. Bir şekilde kadınlarla iletişimini de geliştirmişsin. Montu giydiğinde manken oluyorsun. Biz giydiğimizde Çiçek Abbas. Nedir bu adaletsizlik? Hayır, niye gülüyorsun? Espri yapmadım ki.
Sorumuz geliyor. Van Müzesi'ni gezen biri en çok hangi uygarlığa ait eserleri görür? A. Lidya, B. Frigya, C. Fenike, D. Urartu.
Tarihi eser satmışlığım var zamanında. Ha, üzerinde ne yazar bilmem. Benden kötü zaten yazıları. Vallahi bak 150 TL otobüs parası, 50 TL otogarda yesem falan 200 lirayı bulur. Sağımda solumda iki melek var. Kötü olan daha baskın. Hep soldaki konuşuyor. Adliyeye ön kapıdan girip arka kapıdan çıkıyorum. Kullandığım tek resmi bina.
30 bin lira değerindeki 8. sorumuz geliyor. Kesinlikle anlamında kullanılan kelimenin doğru yazılışı nasıldır? A. Kesin kes, B. Kesin kes, C. Kesim kez, D. Kesim kes.
Allah Allah. Açık konuşacağım. Yalancıyı dilenci, sen ağzını bozduruyorsun. Geldim gördüm, sisteme yenildim. Hep bir ötekileştirme.